Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle bildiğiniz üzere Valorant oynuyoruz. Umarım ki eğlenirsiniz, umarım ki beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz, keyifler nasıl? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yarından itibaren Valorant'a gelecek olan yeni rank sistemi hakkında konuşacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açar, güzel bir yorumda bulunur ve videoya like atarsanız çok sevinirim. Ayrıca arkadaşlar her gün Twitch'te canlı yayındayım. Twitch kanalımı da takip edip Discord kanalıma da katılırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ayrıca de açıklama kısmındaki yüzde on beş daha ucuza V P almak için tıklı olan linkine tıklayıp üye olursanız arkadaşlar hem bana destek olmuş olursunuz hem de yüzde on beş daha ucuza V P almış bedavadan kazanmış olursunuz arkadaşlar. Şimdiden tüm destekler için t-, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun her şey için arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere bahsetmek istediğim konu yeni Valorant'a gelecek olan rank sistemi. Artık L P sistemi Valorant'ımıza geldi. Valorant Overlay kullanan arkadaşlar G G maalesef geçmiş olsun. Ee, o programın aynı işlevini artık oyunun içinde kendi Valorant getirecek. Yeni sezon ile birlikte. Yarın yeni sezon geliyor bildiğiniz üzere. Herkeste bir heyecan, bende de öyle. Şimdi arkadaşlar şöyle açıklayayım. Artık L P sistemi var. Her oynadığımız maçtan performansımıza bağlı olarak, e, yirmi dört, yirmi beş, maksimum elli L P'ye kadar puan kazanacağız. En fazla da otuz L P kadar kaybedeceğiz. Ne demek istiyorum? Detaylı anlatacağım. Öncelikle şöyle gördüğünüz gibi burada unranked bir hesap var. Ee, şöyle ilk önce derece, derecesizmiş. Bir maç kazanıyor. Plat'a yerleştiriliyor arkadaşımız. Plat bir. Ee, artı yirmi beş L P alıyor. Artı yirmi dört oluyor. Hep kazanıyor farkı diyoruz fark ederseniz. on üç sıfır, on üç sıfır maçın M V P'si ona rağmen ama yirmi dört alıyor. Sonra bir kere daha yirmi dört oluyor. Maç M V P'si yine on üçe iki biten bir maç ve rank atlıyor. Maç M V P'si on üç sıfır, maç M V P'si on üç bir ama hep artı yirmi dört, artı yirmi üç alıyor. Burada bir maç M V P'si yine on üç sıfır, yine artı yirmi üç olmuş ve on üçe bir biten maçta burada maç M V P'si değil ama yine bir artı yirmi üç alıp rank atlıyor. Arkadaşlar şimdi şöyle, bundan sonra dediğim gibi her oynadığımız maçtan, e, en fazla elli L P kadar puan kazanacağız. En fazla otuz L P kadar da puan kaybedeceğiz. Her ligin belirli bir puanı belirlendi artık. Buna göre lig düşeceğiz veya lig aza-, lig yükseleceğiz veya lig düşeceğiz. Şimdi ne demek istiyorum? Burada ben burada rakamları rastgele anlattım. Olay burası değil ama ben burada sadece gördüğümü okudum size. Ben şöyle bir not aldım. Şuradan arkadaşlar size okumak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Minimum her oyundan on L P kazanılacak ya da kaybedilecek. Arkadaşlar bu Valorant'ın yarım saat bir saat önce paylaştığı yeni güncelleme videosundaki Twitch'teki yayından alınmış, benim Türkçe'ye çevirdiğim, kendim yaptığım bir, e, not defteri. Bu videoyu çekebilmek için hazırladım. Arkadaşlar her oynadığımız maçtan en az on L P kazanacağız veya da on L P kaybedeceğiz. Maksimum bu oyundan en fazla elli L P kazanılacak yazmışım. Öyle deniyor arkadaşlar ama maalesef bu çok zor. Yani az önce size de gösterdiğim fotoğraftaki gibi yani adam on üç sıfır maçı kazanıyor. Maçı M V P'si ona rağmen de her zaman artı yirmi dört, en fazla artı yirmi beş almış arkadaşlar. O yüzden ben neden elli L P kar yazdılar anlamadım. Çünkü elli L P kar asla kazanılmayacak. Ben öyle düşünüyorum.
Onu neden öyle yazdılar bilmiyorum. Maksimum bu oyundan en fazla da arkadaşlar otuz L P kaybedeceğiz. Bir oyuna girdik. En fazla kazanabileceğimiz L P sayısı elli. En fazla da kaybedebileceğimiz L P sayısı otuz. Maksimum bu oyunda beraber kalma durumunda en fazla yirmi L P kazanılacak arkadaşlar. Bu sizin performansınıza göre değişecek. Örnek veriyorum arkadaşlar, maça girdiniz ve berabere kaldınız. Sizin maksimum bu maçtan alacağınız L P en fazla yirmi L P'ye kadar. Bu yirmi L P karda nasıl arkadaşlar? Bu on da olabilir, beş de olabilir, on beş de olabilir. Bu sizin performansınıza göre değişecek. Sizin oynayışınıza göre, kill skorunuza göre, e, her şey etkili olacak bunda. Bu söylenenler sadece Demir Ligi ile Elmas Ligi arasında geçerli arkadaşlar. Örnek veriyorum, Gold iki ligindesiniz ve sıfır L P'niz var. Eğer maçı kaybederseniz Gold bire düşeceksiniz. Ama en kötü seksen L P kadar L P'niz düşecek ve bir sonraki maçı kazanırsanız rank atlarsınız. Arkadaşlar şunu demek istiyorum. Gold, Gold iki ligindeyiz ve sıfır L P'miz var. Maça girdik. E, L P kaybedeceğiz. Bildiğiniz gibi kaybediyorsak, maçı kaybettiysek L P kaybediyoruz. En fazla otuz L P kadar. Maçı kaybettiğimiz için L P kazandık ve Gold bire düştük. Ama Gold bire ne kadar da olsa arkadaşlar düşsek de en fazla seksen L P'ye kadar düşeceğiz. Ve bu da demek oluyor ki eğer bir maç kazanırsanız tekrardan rank atlayacaksınız. Yani bu kadar basit. Yani bu bize özel yapılmış güzel etkileyici bir şey Valorant tarafından ve sadece e, Demir ile Elmas Ligi arasında geçerli. Elmas'ın üstü Immortal ve Radiant'ta bunlar yok. Şimdi arkadaşlar size ben puanlarını söylemek istiyorum. Hangi puanlar arasında, hangi L P R arasında, hangi liglerde olacağız? sıfır yüz puan arasında arkadaşlar Demir bir, yüz bir iki yüz puan arasında Demir iki, iki yüz bir üç yüz puan arasında Demir üç, üç yüz bir dört yüz arasında Bronz bir, dört yüz bir beş yüz arasında Bronz iki, beş yüz bir altı yüz arasında Bronz üç, altı yüz bir yedi yüz arasında Gümüş bir, yedi yüz bir sekiz yüz arasında Gümüş iki, sekiz yüz bir dokuz yüz arasında Gümüş üç arkadaşlar. dokuz yüz bir bin arasında Altın bir, e, bin bir bin yüz arasında Gold iki, Altın iki, bin yüz bir bin iki yüz e, arasında Altın üç, bin iki yüz bir ve, e, bin iki yüz bir ve bin üç yüz arasında Platin bir, bin üç yüz bir bin dört yüz arasında Platin iki, bin dört yüz bir bin beş yüz arasında Platin üç, bin beş yüz bir bin altı yüz arasında Elmas bir, bin altı yüz bir bin yedi yüz arasında Elmas iki, bin yedi yüz bir bin sekiz yüz arasında Elmas üç, bin sekiz yüz bir bin dokuz yüz arasında Ölümsüz bir, bin dokuz yüz bir iki bin arasında Ölümsüz iki, iki bin bir ve iki bin yüz arasında da Ölümsüz üç liginde ulaşıyoruz arkadaşlar. iki bin yüz bir ve üstü de Radiant ligi oluyor arkadaşlar. Bence güzel bir sistem oldu. Ben gayet arkadaşlar bu sistemden memnunum. Zaten rank sisteminin düzelmesi gerekiyordu. Ee, bence hoş bir düzenleme oldu. Ben faydalı olacağını düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ama E, Valorant Overlay programını kullananlar için maalesef ki kötü oldu arkadaşlar. Çünkü Valorant Overlay programı artık bir amacı kalmadı. Zaten konuşuluyordu bir sonraki güncellemede bunun geleceği. Bu da onaylandı Valorant'ın kendi resmi e, Twitch yayınından. E, böyle bir sistem yarın itibariyle, yeni sezon itibariyle geliyor arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz sistemi beğendiniz mi? Umarım ki beğenmişsinizdir. Bence sistem hoş oldu. Artık e, daha güzel bir sistem olacak. En azından görebileceğiz yani kazandığımızda veya kaybettiğimizde ne kadar puan kazanıp kaybettiğimizi. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ee, kanalıma abone olup bildirimleri açar, güzel bir yorumda bulunur ve like atarsanız çok sevinirim. Twitch kanalımda arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. yüzde on beş ucuza da V P almak için linke tıklayabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok sağ olun. Abone olun.